Şuna bakalım hadi. Arigato Neymiş TikTok'un zengin çocuklarına tepki. TikTok'ta zengin olanlara tepki mi gösteriyorlar burada? Böyle bir soruyla başlıyoruz. Zenginlik sınırı nedir? Yani neyin olsa ben artık zenginim kardeşim derdim. 911 Turbo S. <gülüyor> <gülüyor> Bilmiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Çok güzel soru. Çok orta <laughs> Bir eşya veya cisim değil de. Şimdi benim anlamadığım, bilmediğim bir şey var. Beni ayıktırır mısınız? TikTok'ta nasıl zengin oluyorlar? Yani TikTok mu para ödüyor? TikTok'ta içeriklere mi sponsor oluyorlar? TikTok zengini nasıl olabiliyor? Hmm. Yani bildiğim kadarıyla abi canlı yayınlarda kazanıyorlar orada da. Yine aynı şekilde. Şimdi i̇şte reklamdandır abi. Falan, Aynen reklamdan falan. Ama burada tepki verecekleri şey sanırım. Hani böyle zaten zengin olup da TikTok videoları çekenler de. Canlı yayın yapılıyor mu lan orada? Yapılıyor abi. Bence zenginlik ilk i̇şte gördüğüm... da kasıyorlar abi bir yandan. Hmm. Oradan da yürüyorlar. ...bir şeyi fiyatına bakmadan bu, bunu paketleyelim demek. Ha. Kendime sıfır kayıt alabilsem zenginim derdim herhalde. Ne kadar ki kayıtlar? Çok pahalı abi. 4000 Euro falan. Çok pahalı bir şey değil, jüri <laughs> pahalı evet, yok tamam. ama... Buna bunu vermişsin yani. Aynen abi, <laughs> hobin için bu kadar parayı tek seferde vermen evet. ee, zenginlik göstergesi olabilir. yani. <laughs> evet. Bugün abi TikTok'taki Türk ve yabancı zenginlerin videolarına... Ha, <laughs> tamam, TikTok'tan zengin olanlar değil, zaten zenginliğini TikTok'ta sunanları izleyeceğiz. Çekti bölümümüzün <laughs> ikincisini çekiyorum. Ama benim. rencide oluyorum ben. Geçen yayında 48 milyon dolarlık bir tane Malik bir şey izlemiştim, evet. oğlum... Çok moralim bozuldu ya. Millet abi. neler yaşıyor. İlk olarak zengin tiktokerların evlerine bakacağız. Tiktoker mi deniyor ona? Evet. Token. Tamam Hugo'ya bakarız. Token gibi. Hani token var. 25 değil dakika bu, çok ama ya sarıyorum biraz. Ha dur bakalım. Geldin gerildin mi ya? Tik Tok'un <laughs> de <değil gülüyor> gibi, gibi geldi evet. Moralimizin bozulmasına hazır mıyız? Ya çok hazırım. Ya yeah, ben. Everybody has that one thing in their <laughs> house that Monster <gülüyor> Fish Tank <laughs> mi? This is so cool. Anladım abi evim <laughs> burası. Evet abi. Allah Allah. Garip gerçekten. But ours is this. Anladın mı? Anladım da ne gerek var hayvan. <laughs> ya bu tam bir Türk yorumu değil mi ya? ne <laughs> gerek var? Mesela bu benim için zengin olsam da asla yapmayacağım bir şey. Ben balıktan çok korkarım. Hadi ya. Ben gözü kapalı yüzüyorum. Ha diyorsun ki mesela? de. Yapıyorlar ya. <gülüyor> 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 Yok hani. Sağa solu sağ bakacağım diyorsun. Her yerde balık var. Bal üzerim, üzerime üzerime geliyor. çok uyku bu Arap tabi, Petrol zengini diye tahmin ediyorum. O ne lan? Para mı fırlatıyor? <laughs> en sevmediğim ev tarzı. Ah, işte bu da yeni gelin evi. Zengin olacaksın ama zevkli olacaksın. abi ya bu ne ya? Ya abi bir insan bu kadar zengin olup da... ...şunları çekip niye koyar böyle slide slide ya? Ha bir de parasını falan <laughs> gösteriyor ya. He? <laughs> <laughs> harbiden girsek <geri zekalı> yani. <laughs> <laughs> ya lan. Gerçekten görgüsüz yani. Hı? Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. Bak bu sanki biraz daha böyle değişik bir şey izletecek gibi. Oh, evet, bir epik bir şey gibi. Evet, <laughs> ha, çok güzelmiş gerçekten. Little movie room. Gadget. Oyun salonu kurmuş evin içerisine. Ours... E, yok ya burası evi olamaz ya. Süpers. <laughs> Ben inşallah teyzi. Koleksiyon Bak, falan yapıyordum. Param o. olsun. Tamam mı? Yani. O i̇şte canii para kadar. Ya şöyle bir odaya ne gerek var? Ya ben galiba ruhum fakir. Sadece benim çok param olsa çok mu istiyorum bundan? Ha. Salon yaptırıyor ya millet. Ben bir tane koyarım. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. Could be a hidden cabinet. Bu Ne abi? Little maybe. Yamur yağınca <laughs> dolapları. <yere. Gadget? gülüyor> <laughs> Gerçekten. Gerçekten. Is this bu enteresanmış. Ne kadar kayıt dedim evet, ya ne abi. kadar o küçük düşünüyorum yani. Evine? Ne kadar fakir bir insan. <laughs> evet yani. <laughs> Hayır <Daha gülüyor> <yaşarım. O kadar gülüyor> de. Niye olmasın abi? Harcayamayacakları kadar paraları var. Ne yapsın? Aklına bir şey geldi mi direkt yapıyoruz sorgulamadan. Tamam da kardeşim bir tane Solana 77 tane ateri koymazsın yani hani. Daha vizyonlu bir hareket yaparsın illa paranı harcamak istiyorsan. Bilmiyorum ki. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl bir hal? Ne o? Abi havuz işte. İyi de biraz dalgalı havuz abi. Evet. Anladın mı? Her şey zemin aşağı. Aynen yukarıya çıkıyor normal odaya dönüyor. Yüzeceğin zaman aşağı. Yok yok o ateriler yüksek ihtimal koleksiyoncu falan bu arada çıktı. Direk. İlginç. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. bak. Could be Mutfağa bak, bizim salon kadar. Ne mutfağı lan? Sinema var evinde. Sinema, Sineması var lan. Sinemayı siktir edin. Uçak garajı var. <laughs> Onun peki uçak garajında olması Oha, mutfak ne? bir yandan. Uçak. Oha. Bir de dört tane var. <laughs> ne yapıyorsunuz? Yarış mı yapıyorsunuz oğlum? Çok iyi oğlum. Oha. Bu zenginlik değil. <laughs> Ve bu Bu mecburiyet. Düşün ki işin gereği, şeyin gereği... Neyse artık zenginliğin gereği. Uçakların var. Bir hangar yaptırırdım. <laughs> ya yani mesela araban var diye garajın var. Dümdüz <laughs> mü düm Sinema odasını daha çok sevdim. Abi bundan ben de istiyorum. Bu süper Bak buraya egzotik hayvanları bir koyacaksın o. kardeşim tamam mı? <laughs> Geldiler mi? bulamaz. Bak ben kesin bir gün götürecekler beni bak bu yüzden. Ya da gelirlerse tek tek bakacaklar dolapların arkalarına. could be a hidden cabinet. Little movie room. Gadget. But ours is this. Dümdüz oda mı? Ama gizli oda işte. Wow. Wow. açmasan evde gizli. Ya. <laughs> Olmamış ablacığım. Ne <Evet>, bu saçmaydı. <laughs> hiç etkilenmedim, Hiç kıskanamıyorum şu an. İnsanların zevki farklı olabilir. Ama çok... Abi Hadi. o kadar zengin olsan sen ne yapardın? Valla görgüsüz olmayacağım kesin yani. <laughs> Onu söyleyeyim baştan. Yani abi zengin olmak suç gibi aldın. Zengin sen zenginsindir. Dilediğin gibi bir de harcar yaşarsın. Bunu sadece milletin gözüne sokuyor musun sokmuyor musun ben ona bakarım. Yani. Onun dışında ne yapıyorsan yap istersen beş tane uçak alamına koyayım ya. Kime ne? Kötü. Güzel <laughs> bir şey galiba. Gadget. Yükseldik çünkü. But ours. <laughs> Is this? Ya ister ister yaşayabilir. Ama onu sunarken e, ne bileyim bu biraz böyle dramatik gelecektir ama yani bir ekmeğe muhtaç insanların da varlığını unutmadan veya böyle insanların gözüne sokmadan e, yaşamak daha doğru geliyor bana yani zaten doğrusu o geliyorsun gibisi de yok yani hani bir noktada bir oranını tutturman lazım onun kendi yaşadığın hayatın kendi yaşadığın zenginliğin illaki bir gösterişi olacak gösterişten kastım böyle bir şey sunmak değil yani sokakta bir herif seni gördüğü zaman belki altındaki 6 milyon liralık arabayı görecek ama ona yapabileceğin bir şey yok ona binmek istiyorsan binersin kimse karışamaz ama onu çekip de bakın arabam bu <laughs> yaparsan o bana tam bir Çenesinin altından vurasım geliyor öyle tiplere. <laughs> hiç etkilenmedim, hiç kıskanamıyorum şu an. İnsanların zevki farklı olabilir. <laughs> ama çok kötü. <laughs> Güzel bir şey galiba. yükseldik çünkü. Oy mekana bak ama ya. Ay buradan var ya bir çapar sallayacağım böyle. Ne gelirse. orada yaşlanırım yani. Tamam çıkarttık şu <laughs> Havuzun mu var ne? <laughs> Manzaraya bak. But ours... Wow. This? Wow. Bu <coughs> en iyisiydi. Ya bu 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 zenginliğini iyi değerlendirmiş. Çok <laughs> güzel. Burak be. Canım adam, çekti. Adam, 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 adam. Can <gülüyor> Hayır. Alsak da içini Could be a hidden cabinet. Little movie room. Gadget. Abi bana ne oluyor ya? Böyle Burada. gördüm ya mesela bizim mesela bizim evde var. Çocukken <laughs> normal çok güzel evet, yani evet. küçük olanlarda. Çocukken falan eğlenceliydi de büyüyünce hiç o kadar suyu tüketmedim. Yani yazık çünkü ayıp. Little movie room, gadget but ours is this. Restoran mı? Restoran yapmış yapmışayım. Yapmış ee, şey. Ekiş gibi. Allah Allah oğlum. E arkadaşlar <laughs> Doğan bir şey söyleyeceğim. Burada Türkler yazıyor. Biz Türk mü bunlar? Türk değil ki bunlar hiçbiri. Yok. Bunlar yabancı da Türkler de varmış aralarında. Could be herhalde. a hidden cabinet. Click bit Little movie room? Sanki? Gadget. Hı -hı. But ours. Ay yazık o hayvanlar orada this? ya. Üzücü gerçekten. Küçücük tankta ne yapacak onlar yani? Aynen öyle. Bu arada hayvan gibi hayvanı harbiden göt kadar yere koymuş. Bu ne abi? Bir de kaç tane koymuş ya? Orada this? ya. Üzücü gerçekten. Bahçeye uzuna koymuşlar resmen. Yani. Aynen öyle. Zavallılar but ours is this. Al işte yine hayvanları tıkmışlar. Oğlum zengin sen bırak şu hayvanı ya. <laughs> Aa sinir oldum ha. Bu cool bir şey mi evinde ay, köpek balığı olması, vatos olması? Aferin. Vallahi sinirlendim ya. O zenginlik göstergesi, vicdansızlık göstergesi. Aynen. Bırak Devam dost. Devam. Devam. Konuşma. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. What? A hidden cabinet. Çok iyi. Little movie room. Bu arada çok ne iş bilmiyorum Dolap İddia. But ours. Bu ne oğlum? Morg. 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 <laughs> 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 bu da bundan Biz ne burası? Şunu içeri bir bak bakayım yani. Nedir yani burası? Solaryum. Ne so, evet, ne bu solaryum odası mı? Ne bu ya? Ne de şey. Vizyonsuz. Demiş demiş yerde yani, böyle bir şey olsun. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. <laughs> Spor yapıyorlar. Babası mı olur ki? Babası. Hidden cabinet. Babası. Little movie room. Gadget. But ours is this. Güzel mesela, mantıklı. Bowling salonu mu? Ha, basket sahası. Basketbol sahası Güzel, evet, evet, içinde. Basketçi olsam kesin yaparım. Ee, bu arada bu zaten Shaquille O'Neal'ın. O'Neal'ın evi. tahmin mi? ettim o? öyle bir şey oldu. Onun oğlu yerde şınav çekerdi Shakil O'Neal'ı. Hmm. Yani. Evet, güzelmiş. Ee, ama mesela yani o, an, o adama gider mesela öyle bir yer. Tamam. Şimdi videolar kısmında. Güzel. Bunların hepsinin mal varlığı TikTok değil gibi değil, duruyor değil ya yani gelişim değil mal varlığı. <laughs> zengin TikTok'urlar. TikTok'tan zengin olanlar değil. Ha anladım. One day I want to be rich enough so that my big fridge has a little fridge. Ha. Dolap. Oha çok mantıklı. Anladın mı? Anlamadım. Dolabın içinde küçük dolaplar abi. Niye? E daha büyük oluyor işte. Zehirli, zehirli, yetmez. Bakayım. Daha büyük oluyor işte. Nasıl? <laughs> Nasıl? Ben hala anlamadım amına koyayım. <laughs> As <a little> <laughs> Şu var ya abi <Gülüyor> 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 <Ay> Allah, <laughs> Çok Dolap. Hayır, hayırla gelince araya i̇şte saklamalı. buzdolabı fetişim var galiba benim. <laughs> Gerçekten. Come, let me show you around. Maşallah.

I want it, I got it. I want it, I got it. I want it, I got it. Ben daha Gandalfın piposunu alamıyorum ya. Git Allah aşkına ya. I got it. I want it. I got it. I want it. Pis şımarık benzi ya. I want it. I got it. I want it. I got it. I want it. Sinemazlık. I want it. I want it. Bitch, what the fuck? Allah Gözde senin mesela I want it, I got it şeklinde yapacağın ne var bu hayatta? Bir söyler misin? Tamam. Ben varım. Benim resmi gösterirsin. Bak. yeah, so I like black cars and my parents bought me like all these black cars. But I don't know why they got me a blue Ford GT. What is this? I wanted black. Ya senin ben derdini sikeyim ya. Nasıl ya? Allah Allah. Aynı araba değil oğlum. Neden mavi ve siyah istediydim? Ha siktim. Onu bir zımpara Benim öyle pastacılar şey e gibi yaparız. Vergi ya. <laughs> koyar <gülüyor> mı? Sağkat mısın kızım? Koyatrık. 2000 dolar. Online ödemeyi aldayamaz. Evet. Hiç etkilenmedim yani. O online gerçekten. olarak Amazon'dan Hıhı. <laughs> 32.000 liralık bir saat alır mısın sen? Paran varsa alırım yani. Online bir de dışarı çıkıp şeye gitmekle mi uğraşacağım? <gülüyor> <gülüyor> Oo yatağın şeyi çok iyiymiş yalnız platformu çok iyi. Ben götümü oraya koymam aga. Çekici. Böyle tuvalet mi olur oğlum? Işıklar ne yani orada? Her şey güzel de. Çok taşıyor yani böyle işe. Kırı kırı ulaşıyor oğlum neden ışıklar var tuvalette yani? Tuvaletini yapacaksın lan ışıklar görmek istemezsin yani anladın mı? İsterim. Şey yapma. Ay bunu da isterim. En büyük hayallerimden bir tanesi. Ya bak mesela, ayakkabı seven adam için böyle bir koleksiyon yapmak bana zenginse anormal gelmiyor mesela yani hani zevk. Ayakkabının bütün Air Force modellerinin olduğunu... Adam dükkan temizli. açmış evine. Lan benim iki tane spor ayakkabım var, bu <gülüyor> ne <gülüyor> ya? Gerçekten. <laughs> mesela buna çok saygı duyuyorum çünkü ben de öyle bir takıntı olmasa da bazıları takıntılı yani <gülüyor> ayakkabı. <laughs> Kemal'in bu kadar var mı lan? falan Ve böyle bir şey güzel olarak <gülüyor> <yazılıyor> <gülüyor> 2 yani. 2 Evet, koleksiyon. Ay, Ay Maserati vardı, gördün mü? Gördüm. Ben de görmedim. Canım Maserati ya! Yuva sıcaklığı yok ama işte <laughs> Yuva sıcaklığı yok. Ama yani. <laughs> Olmasa da olur. olur. Yuvanın <laughs> sıcaklığı olmasın yani gerçekten de. Evet. Ama senin baban zengin şimdi yani. Abi fark etmez. Yani sonuçta işte kimisi kalacak Kimisi yani. su bulamıyor, kimisi ne yapacağını şaşırıyor. Evet, İlginç abi. bir dünya. Gerçekten hayattaki amacını yitirirsin ya. Evet bir tık bir yitiririz. İçerisinde bu muhabbeti Aynen. yapmıştık. Ama tabii ki bunu tercih ederim. Bütün arkadaşlar var. Bir yer daha Onlar Yok lan ben bunu... Ne yaptılar lan? Yok lan ben bunları affetmiyorum. Bu eğlenceli yani. Ben de yapardım. Güzelmiş. Bu zenginlik değil aşkım. Ne aşkım? Aşkito. <laughs> Aşkito lan yani bizim bu sokakta da aynı hareketi bugün yaptılar. Kim Ay. o ya? Ne? FML ne? <gülüyor> <gülüyor> Porsche ile değil. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi biliyor musun? Arabayı böyle süslemek, al işte elimde fifisi, çakma sarışın. <laughs> Hediye araba. Bir gün bana böyle bir şey almadın lan. Ha. Sen de bana almadın ya. İyi yapıyoruz, boşver. Ayda birkaç ya. milyon kazanırsam yaparım, ne olacak ama. Bu mu yaşadı heyecan? Çok teşekkürler dedi, gülü aldı kokladı. Range Rover göstermişsa... gelmiş, bu mu yaşadı <laughs> heyecan? Yine bir mi? 2 milyonluk araba var kapısının önünde, bu mu yaşadı heyecan? <laughs> Oo Türk lan onlar. Neydi şimdi bu? <laughs> <laughs> ben zenginliği anlamadım. Nasıl anlamadın ya? Arabanın arkası, şoförü var. Sence adam bunu niye çekmiş olabilir? Araç içi şey, se müzik seti kurdurmuş. Başka ne vardı? Arabada gidiyorsun, şoförün var. Evet. Böyle çekip hem şoförün hem arabayı atar mısın mesela storyde? Atmam abi, bana gereksiz geliyor böyle muhabbetler. He. Yani kendimi çek, story çekmek istiyorsam hani ya camdan dışarısını çekerim ya kendimi çekelim. çok da şey değil diğer videoların yanında. Değil aynen. Bu mu yani bu mu zenginlik? Şimdi Gözde, insanların paylaşımlarını zengin olduklarını göstermek adına paylaştıklarını düşündüğümüz videolara tepki vereceğiz dedim. İnsan niye bunu paylaşmış? İyi İnsan niyetli düşün. değilsin. Belki... İnsan niye bunu paylaşır? <laughs> Aaa ne güzel. <laughs> Tamam tamam. Evet. Mert Bet. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Doblonun içinde <isimler>. parası. Ne yapıyorsun? <laughs> parası yiyeyim Makinemiz yok <laughs> ya o doblo değil yalnız o galiba range. Para seviyorum. Üstündeki o boş <laughs> oraya. <laughs> para mı onların hepsi? Evet. <laughs> Küfrü de herhalde şey. Default olarak zenginlikle beraber geldi. <laughs> Arkadaşlar herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Herkese hayırlı işler diliyorum. <laughs> Al işte. <laughs> Parayı bassam çıkışmıyor. Bassam çıkışmıyor. Ne A yapmıyor? Parayı yürüdü. Ya. Bur Parayı bassam B çıkışmıyor ya. ne demek ya? Parayı bassam çıkışmıyor. Helal olsun ya. Bu insan nasıl bu kadar para alıyor? Ben onu da anlamıyorum gerçekten <laughs> ya. Şey ya <gülüyor> evet. He? Evet. Hem nefi. Ya bu nedir abi ama ya? <laughs> bu komik mı? <laughs> evet. Ya bu şaka olsa bile bu hoş bir şey değil ki abi bu nedir <laughs> yani? Allah'ım, Allah'ım ya ne olur yapmayın arkadaşlar. Çok utanıyorum ya. Çekiyor musun? Çekiyor musun? Ha, ne oldu Kıbrıs'ta vergisiz mi aldınız? Ne ne bu şov ya? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> ya çakmak da çak abi. ya bizim ülke bak bizim ülke geçince bir anda vizyonsuzluk başladı baksana. <laughs> Millet böyle en azından hangar mangar gösteriyordu. Viskiyle el yıkayıp kafa yıkamak falan ne ya? Hay Allah'ım. ben de diyor o duvar şişirdi. Zavallı adam. Aa. Covid var mi, Covid, COVID mı? var ama ne koyayım diyor. <laughs> Covid var da adam maske takmıyor. Kafasına şey döküyor. Viski viski. <laughs> <Bil> <laughs> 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 yani, bir şey de. <gülüyor> <gülüyor> Harcamak, tüketim çılgınlığı bence, zenginlik değil. Abi işte, ne bileyim, i̇şte para göstermeyi seviyorlar. Herkes seviyor bunu yani. Bunlar da onu yapıyor. Ya bu biraz öyle, evet. Arabada bilip gittiğini niye çekip atarsın? Evet yani, saçma yani. Bak bu fenaldi, bu keyifle. O keyif. Ne, ne ne uçtu orada? torba mı uçtu? <laughs> Hadi bu anlık keyfini paylaşmış bunda bir şey yok Büzel. yani. Kendi. Yani ben evet, bunda bir Aa. Yok. Evet. Çok üzülüyorum. Çok şatafatı çok seviyoruz ya. Şu arabayı mesela bu araba, bu Türkler özel değil. Cardi <laughs> B falan da öyle değil. Çok yazık oluyor arabalara. Yol <laughs> no, bir tanıdık gelecek mi bakalım soruyu sana? Hasta mı? Burası Dubai mi? Bu benim mesela yapacağım bir hareket. Sen Dayıs ki evin olması görgüsüz. İstediğin tatil, istediğin zaman yapabiliyor olman. Ya her şeyin bir arada olması zenginlik. Bence şöyle bir fark var arada. Şimdi yurt dışındakinin de evini çekmesi görgüsüzlük. Al bak benim var. Hmm. Algısı yani. Bizimki de öyle ama daha güzel çekiyorlar. O yüzden kaliteli bir şey izliyormuşsun gibi geliyor. Ama buradaki adam ne yapıyor? Viskiyi alıyor kafasına döküyor. Yani burada kaliteli bir şey göremiyorsun. Saçmalamış diyorsun yani. <laughs> Son olarak Kadırcım, birçok kişinin hayallerini süsleyen zenginlerin tatilleri. Ne dedi Cordy? Ne diyor yukarıdan? Cordy bir şoparın ne ne ha İnden görüntüler izleyeceğiz. Sonra eve gidince niye de? Oh. yaşıyoruz. Ben o oh. yanında kim olsun moruk yani. Allah Allah. Yani, ben de böyle bir şey. sen ben de böyle bir şey paylaşabilirim. Ya bunu çekersin bu arada. Bunları çekersin yani. Baksana abi şuna. Çok iyi. Evet, çok iyi. <laughs> Oy ya, çok iyi. Abi de iyiymiş <laughs> anne. Hani. Abi abi ne duruyor öyle ya. Helal ki. Korkardım evet. yani. Wow, nice. Oğlum evet. mekana bak. Herhalde. I like it. Ay. Abi, Abi bu nedir ya? ya? Şurada bak ekmeği o ıslatıp da. yuvarlayacaksın. Şey iğnenin ucuna takacaksın. Orada böyle bacak arandan tak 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 kafale atacaksın orada. Odan olsa işte bak sana dedim ya. ya böyle, uf. Bakar mısın oğlum şurada uyanıp atla atladığın hayalet ya. Uçsuz bucaksız deniz ya. <gülüyor> <gülüyor> Okyanus mu artık ne? neyse. Şimdi. Bu çok rutubet yapıyordur. Ya. <laughs> Fakir tasarlısı. Şöyle bir tatili ayarlarız biz. Yaparız abi. Bu yapılır. Yapalım mı ya? Oy. Bana bu? Aa Abi çok iyi. Böyle videoları seviyorum ben baya. Çok iyi. O ya. Aa, Kötü olurum Deniz, ha. Denizin için avuz kurmuş. Aa böyle bir yarısı kalbim sürekli hızlı atar yani. Bu aleti ben denemek istiyorum bu arada. Bu çok keyifli geliyor bana. Bunu bunu kesinlikle denemek istiyorum bunu. Bunu ben çocuk ya Alanya'da kullandırmışlar lan. Alanya'da bir tane Alanya mıydı, Konyaaltı mıydı? Neresi doğrusu ya? Böyle dere gibi bir yer. Hani kaliteli böyle çok zengin bir yer değil yani. Derin içine masaları kurmuşlar. Orada götün üşenene kadar yemek yiyorsun. Ondan sonra o 5 liraya mı 10 liraya bunlardan veriyorlardı. Ya Allah babam. İnce giriyorsun içeri çıkıyorsun. Ya bir şey çayı olabilir aynen. Çocukken gitmiştim çok eğlenceliydi bunlar. Bir de köprüsü vardı atlıyordu millet oradan. Bak güzel otelmiş bu. Aa çok iyi. Bu şey gibi tam hobbit evi Evet. Oo. Oha. o nasıl bir şey bu? Ay ne kadar güzel yapmışlar. Oy çok gidesim geldi lan bir an. <laughs> ben de istiyorum. Çok tatlı şey yapmış. Bizde de her yeri altın varaklarla döşesinler aslında. Bu Bu da suyun altında. Bu arada ben kork korkutucu benim için bu. Oğlum greb burada osursa var ya üç gün çıkmaz onun kokusu buradan. Suyun altında ya evet. Anksiyete falan gelir yani bana. Sen hep bunları zenginlik sanıyorsun. Bir tane çiçeklerle bir şey de zenginlik sanıyordun. Kızım zengin bu <gülüyor> ya. <gülüyor> ne var ya? Ben sana bir siniye koyarım bal kaymak falan. <laughs> Salarım göle. Şey bir sardım ama. <laughs> Abiciğim gerçekten çok enteresan yaşantıları. İlla dolandırıcı Şöyle... olalım ya? <laughs> i̇lla, abi, illa bu mu yani? Baba, Buna... Bugün Bir şey tepkisi bu. Bir adam zenginse kesin başka bir yolla kazanmıştır o parayı. Şimdi doyduk hep beraber cümleten. Şimdi kalkış eve yürüyeceğiz hadi bakalım. Valla bak. ya. Gerçekten cehalet mutluluk. Bak mesela Bunu böyle görmesek. şeylerin olduğunu bilmesen. Evet. Aynen öyle. Peki ya yani, Erhancım şimdi bir sürü video izledik. Tamam. Zenginin parası fakirin çenesini yararmış. Türk adam var ya Betçi ona tepki verdi. Kim lan o? Tamam yeter. Sen çok büyük paraları sahip olsaydın, Hı. bu izlediğim tarzda videolar çekip paylaşır mıydın? Yok, size? paylaşmazdım abi. Bana göre değil. Hayatımın bir parçası olan şeyleri ister istemez paylaşırdım. <laughs> Sen samimiyetsiz Instagram seviyorsun, kesin paylaşırsın. Mikrofon gibi. <laughs> Mikrofonum gibi. <gülüyor> <gülüyor> Efendim mesela arabamın içine video çekiyorsam, arabamın içi gibi. Ama hani, bakın benim buzdolabım bir salon salonu her şey falan yani. Ucuz. Yani evimi paylaşmam o kadar. Ya Ev biraz bence özel kalması gereken bir şey. Mesela ev turu falan. Bana şey geliyor, o kadar da bilmesin ya. Yani. Sizi diyelim ki çağırdım, abi gelin şurada tatile gidelim. Ha. Ben ısmarlıyorum dedim, gelmediniz diyelim ki. Sizi gıcık etmek için. Gıcık et ya tabi bunlar yani bu tip durumlar genelde var bir çevremde tanıdığım yani genelde bu kafada düşünüp ama parayı bulduktan sonra böyle hayretlerle izlediğim çok arkadaşım oldu. Yani zamanında bunlara görgüsüzlük falan deyip parayı bulunca böyle pataküte pataküte her yerde selamünaleyküm ben zenginim kafalarına giren çok insan tanıyorum ama herkesin hayatı.